Merhaba. Sürpriz. <laughs> Burada olmamı hiç beklemiyordun, öyle değil mi?
Hayır, ben orada olduğunu başından beri biliyorum. Sırtlan.
Evet, ben bir sırtlanım, doğru. Siz aslanlar ne kadar da akıllısınız. <laughs> Özellikle de sen, Kayon. Aslan koruyucuların lideri.
Beni tanıyor musun?
Ününü biliyorum. Omzundaki işaret de seni ele veriyor tabii. <laughs>
Yani sen Canca'nın sürüsünden değil misin?
Canca mı? Ha, daha neler. Senin öte diyarda ne işin var? Burası senin bölgenin bayağı dışında.
Kayatepe düzlüğüne gidiyorum. Oradan Aslan Kayalığı'na döneceğim. Tabii sakıncası yoksa sırtlan.
Benim adım Jasiri ve niyeti sahiden Aslan Kayalığı'na dönmekse yanlış yoldan gidiyorsun.
Hı hı. Peki söyler misin ben neden bir sırtlana güveneyim?
Çünkü senin bölgemden gitmeni istiyorum.
Güzel. Asıl ben bölgenden gitmek istiyorum. Hah.
O zaman yanlış yoldan gidiyorsun.
Neden hala takip ediyorsun?
Sen de hala sözümü dinlemiyorsun.
Yanlış yolda olduğum hakkında mı? Heh. Kayatepe düzlüğünün tam bu yönde olduğundan eminim.
Olabilir ama bu patikadan oraya ulaşamazsın.
Ha öyle mi? Nedenmiş o?
Çünkü patika bitiyor. Burada.
Ne? Aa! Hevi kabisa!
Nasılsın İmbeya? Bayağıdır görüşemiyorduk.
Ah, Kayatepe düzlüğünün yolunu öğrenmek neden bu kadar uzun sürdü ki? Daha ne kadar konuşacak bunlar?
Beşli konuşmayı çok sever.
Evet, belki ben gidip sorsam daha iyi olur.
Benim yaşımda ne zaman ne olacağını bilemezsin.
Böldüğüm için özür dilerim ama Beşti, Kayatepe düzlüğünde Kayon'la buluşacaktık ya.
Aa evet, artık gitsek iyi olacak. Sonra görüşürüz İmbeya.
Görüşürüz Beşte.
Ee, İmbeya ne dedi?
İnanamayacaksınız. Dün hava ne kadar sıcaktı hatırlıyor musunuz?
Evet, hatırlıyorum. Çok sıcaktı. Peki İmbeya ne dedi?
Kendini çamura bulamayı unutmuş. <laughs>
İmbeya neden kendini çamura bulayacakmış ki?
Ha, güneş çarpmasın diye öyle yaparlar. Bunu herkes bilir.
Ah, Beşti. Ben İmbeya tarif konusunda ne dedi diye sormuştum.
Fuli, çamura bulanmak için tarife gerek yok ki. Güzel bir çamur bulup içinde debelenirsin.
Aa, çamur banyosu tarifini sormuyorum. Kayatepe düzlüğüne giden yolun tarifini soruyorum.
Aa tamam. Kayatepe düzlüğüne giden yol. Sormayı unuttum. Hemen gelirim.
Evet, Kayon böyle bir şeyi asla unutmazdı.
<laughs> Kıpırdamazsan canın yanmaz.
Ha, ne yapıyorsun?
Seni şu dikenli çalıdan kurtarıyorum. Sana kıpırdama dedim.
Ne? Neden bana yardım ediyorsun? Sen bir sırtlansın.
Siz aslanlar bütün sırtlanları kötü sanıyorsunuz.
Tanıştıklarımın hepsi öyleydi.
Yani Canca, Cheesy ve Chungu mu? <laughs> Eh, açıkça belli ki ben onlar gibi değilim. Bir kere onlar erkek. Yani kafaları az çalışır. Gücenmece yok.
Bütün erkeklerin kafası az çalışmaz.
Bunu da sırt üstü dikenlere takılmış bir erkek aslan söylüyor. <laughs>